Görme engellilerden aşure etkinliği Kütahya Altınokta Körler Derneği Şube Başkanlığı Muharrem ayı nedeniyle üyelerine ve gönüllü üyelerine yönelik aşure etkinliği düzenlendi. Ayrıca Kütahya Altınokta Körler Derneği Şube Başkanlığı Muharrem ayı nedeniyle ayrıca halka ve esnafa da aşure Muharrem ayının önemine değinen Kütahya Altınokta Körler Derneği Şube Başkanı İsmail Barış yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi olarak her yıl geleneksel hale getirmiş olduğumuz aşure programı etkinliğimizi de bugün itibariyle üyelerimizle birlikte gerçekleştirdik. Rabbim inşallah bu ay vesilesiyle de, Muharrem ayı vesilesiyle de hayırlara vesile eylesin. Ben bu aşurenin yapılmasında emeği geçen, katkı veren, katılım sağlayan herkese şahsım, şubem ve üyelerim adına çok teşekkür ediyorum. Rabbim kabul eylesin inşallah.